Bir.
Doğu, Doğu yat yolla Doğu. Doğu yazmış ekibe bak diye.
Doğu bana bir tane unicorn.
Chat, chat bize beni bekliyor muydunuz bu gece? Çünkü bu yorgunluk yoktu yani. Dün altı saat yayın yapmışım, beş saat.
Niye öyle bir şey yaptın? <clears throat>
Hani karantina falan evden çıkamıyoruz, sıkılıyoruz ya. Bunu dışarıda söylemem de tabii ayrı bir şey ama.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Nerede olduğumu bilene. Nerede olduğumu bilene. Aa, yolu gösterince banmış. Bir dakika, tamam. Bir yirmi dakikalık yolculuğumu yalnız geçirmek istemedim.
Bir, ben de sana eşlik etmek için seni aldım.
Yani ne kadar hissettiniz değil mi? Betül'üm ne yapıyor?
Betül. <laughs> Bak sen... <clears throat>
Evet ben.
Hayır demeyeceğim ona arkadaşlar. Onu daha önce dedim ona.
Tamam ama bir şey. Ee, ben çete göre konuşmama.
Tamam.
İçinden geçenler. Ben iyi bir adamım.
Artık bir karar verdin mi Marul?
İyi bir adamım, dürüst bir adamım. Ee, kendimce kaliteli bir adamım. Karıyla kızıyla işim olmaz. Sosyal medyada sosyal medyada birini atıp tutmam.
Asla.
Bir az da olsa iyi öz bir kitlem var. Emin adımlarla ya da yanlış adımlarla bir şekilde bir yolda yürüyoruz, değil mi?
Evet.
Bu yolculukta ben sağıma birini alırsam solum boş kalır. Soluma birini alırsam sağım boş kalır. Ben de diyorum ki bu yolda benimle
Dürüstlükte Marul gibi olun arkadaşlar.
bu yolda diyorum benimle misiniz kızlar? Biri yazmış ki abi gece yayın yapacağım. Oğlum ne oldu lan? Günlerimiz saatlerimiz değişti. Saat on iki lan. Yeni uyandınız diye. Bizim chat böyle bir beş yüz kişi sabah saat yedide uyuyoruz.
Deli mi nenin yanından mı geliyor sorar mısın?
Evet, onun yanından geliyorum. YouTube videosu çekeceğiz.
Marul ne, ne derse altına imzamı atarım.
Çünkü
Ya Doğu.
TikTok eyvallah.
Yeter.
TikTok videosu, TikTok'ta yayın yapacağım diye diğer işlerimi yürütemez hale geldim anasını satayım.
<laughs>
Sonra diyorlar ki para için yapıyorsun. Oğlum video çeksem daha çok kazanacağım.
Bence Doğu imza atma yani.
Senciyiz Marul. Eyvallah. Evet, sloganımızı bulduk.
Neymiş?
Senciyiz Marul. Marulcuyuz. Yok, marulcuyuz olmaz. Senciyiz Marul.
Ben marul görünce yiyorum onu direkt.
Nasıl?
Mesela ben dün yayında marul yedim. Gel.
Isırdın.
Çık bir şu yayından artık. Ya gerildim ya.
Anasını satayım ya.
Telefonum elimde.
Bu çocuk nasıl köylü ya? Öf. Parfüm de sıkayım. Önce kendine iyi davranman, kendine iyi gelmen lazım Marul.
Aga be. Seni savunayım o zaman. Bence de Doğu. Ben yakınındayım.
Ne, ne diyor?
Doğu istiyorsan sana sarma sarayım. Beni savun.
Ne oldu? Senciyiz Pelin senci diyor Doğu. Doğu işte sen var ya kralsın. Ben senin şarkına otuz tane video çekmez miyim? Doğu kuru fasulye pilav var gel.
Abi araba. Ben mi?
Doğu.
Hmm.
Sen uzaktasın.
Ben en yakınında, iç kalbindeyim.
Sana aham da bu karı yapsın. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Sana diyor.
Çok canım sıkkın Marul.
Ne oldu be?
<laughs>
Moralim bozdular.
Kim?
Şşt, boş ver.
Kim kız? Ağzını yüzünü yumcur vuran.
Benim kalbimde Doğu var.
Vay be, attan inip eşeğe binmek değil bu. El arabası meral arabası herhalde.
Ya he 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 he.
Benim Betül'üme baksa ay gibi parlar bu akşam ya. Arkadaşlar altı sıfır yazmayın, ne yapayım, arabayı falan mı çarpayım oğlum, ne <laughs> olsun istiyorsunuz?
Kapat telefonunu bu kökten.
Kıracağım şimdi geri zekalı.
Betül, susacaksan susacaksan kalbinle konuş.
Efendim? Marul.
Bak, mutlu etmeyeceksen meşgul de etmeyeceksin. Neredesin?
Koy verdin gittin beni. Ay koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın. Ay Allah'ından bulasın.
Kimse almasın seni, ay kimse almasın seni, o yine bana.
Hadi benim yayınıma geçelim ya.
Efendim?
Yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra açarsın sen.
Ben yemeyeceğim kanka. İşten moralim bozuldu işte.
Yayın mı yapacaksın?
E, salak salak konuşma.
Açayım bari ya.
Kuru fasulye e, pilav yiyeceğiz de soğan da var yanında.
Ulan şimdi kuru fasulye pilavı yapayım dersen Eurosuna versin de versin. Ben Mersin kızıyım bak abi, git başımdan ya.
E, Pelin nasıl olacak? Geldim Doğu.
Ulan şimdi bu kız bir de benden klip isterse isterim tabii ki de, sersem. Yatlar, katlar, mic'lar, miksel. Ne olur evet.
Tamam geliyorum.
Bu şarkıyı bilenler bir yazsın.
Hadi Doğu gel.
Ne olur evet de.
Vallahi ciddiyim şimdi kuru fasulye pilav yiyeceğiz.
Ne olur, ne olur. Hayır, hayır.
Ne diyorsun Marul, kimle konuşuyorsun? <laughs>
Beni anlayanlar anladı. Anlamayana davul zurna bu saatten sonra.
Sana diyor belki.
Ne çalıyor, heyecan mı? Bu ne?
Ha, çevirme.
Yağmur teşekkür ederim aşkım. Çevirme ise o zaman biz ayıralım yayınları Marul.
Kuzu çevirme demedim. Çevirme.
<laughs> Tamam işte çevirme.
Yanlış anlama. Polis abilerimize saygımız sonsuz. Marul da bu şehirde, Marul'un da bu şehre hiçbir zaman zararı olmamıştır.
Bir şey olursa ara beni. Ben hallederim.
Faydası vardır. Abilerimizle saygımız sonsuz bak. Bakarlar plakaya. Vay derler kral. Eyvallah derler sonra. Yani hep diyorum Marul dediler diye manav sanmayın. Bostan korkuluğu değil. Sevmem kendimi övmeyi. Annem hep der Mehmet'im sen kendini övme sen övsün diye.
Betül'ü arasın, seni niye arıyor? Doğu, Doğu kıskandığı için beni arama, Betül'ü ara bir şey olursa. Betül bana haber eder, polisi ararız.
Yarın. Ama ben senin burada doğu muhabbetini mi dinleyeceğim? Bak gözlük geliyor gece gece. Oğuz helal et birader sağ ol. Ney? Doğu dediğin kolpa. Ağır konuşmayacağım. Sözünde durmayan bir adamdır. Ona sor ciddi ciddi yazsın oraya. Sözünde durdum mu durmadım mı? Yemin ederim durdum, yemin ederim durmadım yazsın. Sor.
Yaz Doğu.
Ha, sor. Kızım dostuna yanlış yapan hayatındaki kadına elek eder elek.
Doğu hadi.
Yaz. Delikanlı gibi.
Sözümde duracağım. Evet pandemiden dolayı aksadı diyor.
Aynen aynen aynen. Biz numarayı bıraksın sana arayacağız sonra. Neredesin? Hadi neredeyim? Bilene çay. Bilene geliyorum. Köpek pitbull.
Bu hafta hallediyoruz. Mehmet Aga yazmış.
Buradan Tuğçe Kandemir'e sevgiler saygılar. Sevdiğim.
İçine yok dedim seni gördüm.
Kanmıyorum Doğu.
Abi neye biniyorsun? Passat. Yok bizde.
Hadi Marul artık İstanbul'a gelir misin?
İşine bak. Doğu'yla yemeğini ye. İşine bak.
Yani niye ya?
Şey. Kürt müteahhit arabası yazmış bir arabama.
Sen Betmarpel derken bir şey yok.
Benim ince çizgilerim ve e, kural, katı kurallarımı biliyorsun.
O yüzden konuştuk bunları. Yayında konuştuk. Özelden konuşmadık. Bunları konuştuk. Ee, öyle bir topa yokum ben. Nasıl dondu lan bu ekran? Beni yayından attı. Yok. İnternete gitmiş herhalde. Ha, Betül'le sevgili misiniz? Pelin'le sevgili misiniz? Yani. Muamına oğlumun hayatında yüzümüz gülmeyecek mi bizim? Betül yayın açsın aynen.
Kanunlar çerçevesinde çalış ve katırların dinlenme ve çayırda otlama.
Evet, radyo. Sevgili Bilmar Radyo dinleyicileri, hepiniz öncelikle hoş